Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyik. İyi diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Şöyle çocuğa sancı ilacı aldım eczaneden. Damlama aldım arkadaşlar. Ondan sonra bizim kardeşim burada misir var. Geçen geldi dedi, misir götür dedi arkadaşlar. Kedi de benden oynamak istiyor. Önüme gelip bak. Bak bak bak. Bak orada bak geri yatıyor. Benden oynamak istiyor. Ondan sonra gelip gelip önüme yatıyor. <laughs> Çocuk bir ilerliyor, geri bir yatıyor. Yürü. Gel gidelim. Ondan sonra eşimle geldik arkadaşlar. Bugün de eşim cenazeden dolayı gitmedi. Arkadaşının babası ölmüş arkadaşlar. Oraya gittiydi. Cenazeye gitti. Oradan da geldik işte bir eczaneye uğradık. Oradan da dedik şuradan bir misir alalım. Ondan sonra ocağımızı yakalım. Kaynatalım dedik. Ondan sonra ocağımı yakacağım. Misir kaynatacağım. Ondan bu yana doğru geldim. Gelmiyor mu? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyik. Vallahi girip çıkıyor işte. İşine, gücüne, kış hazırlığıyla, kış telaşesiyle.
Kimse yok mu evde?
Ne?
Kimse yok mu?
Var.
Kim var?
Kendileri var.
He.
Çay mı içeceklermiş de zorlattı da. Git anam dedim, ben karnım dağından acısım dedim.
He. He.
Bunlar da inekler arkadaşlar. Şu simenteli var. Siyah beyazı var. Ne ararsan var.
Şu bizim getirdiğimiz tanımış o. Büyük.
He? Şu getirdiğiniz, satın aldığınız var ya şu.
He.
O şunda şeyden eskilden verdiler.
Şu eskiden beri şu değil mi?
Yok anam, şu küçük herhalde o. Şu küçük gelen eskilden.
Yok.
Şu büyüğü satın aldınız.
Tamam işte o da o yandan geldi.
Eskil tarafından.
He.
Dur aman dedim, git elimle yapma. Isırın da, boynuzundan kakan da.
Yok.
Bana bakan da olmaz aman diyeyim.
İyi bak.
Evet. Gel. Hani lan kedi vardı. O da benden oynamak istiyor. Var ya, ona gelip gelip yatı yatı veriyor.
Getir bakalım.
Şu ilacı da şuraya koyayım da. Ta şu kendi taraftan alın dedi. Orayı yüksek ya diyor.
Tamam.
Şuradan şey alayım mı?
He?
Teliz alsaydın şuradan.
Nereden?
Şuradan geçeceydin, teliz alacaktın.
Orada bir şeyimiz görünüyor değil mi?
Ne yapacağım bir kere?
Yarın mısırı neye koyacak?
Yok, bir kere mısırı ne yapacağım?
Pitiyaliz değil lan, içine koyalım diyorum ha. Pitiyaliz mısırı satacak değil herif, kurban olayım. Elma atmış. Bunlar nasıl yesin elmayı? Ama kışlık elma atmış. Köpek neyim kapar? Bu yanına gel anam, aman diyeyim. Bir de seni ben hastane postane gezdirecek değilim. Gel vallahi. Git ama ben şu yandan gidiyorum, git. Benim kapılmaya niyetim yok, git. Bakan da olmaz bana vallahi. Yat kuzum yat sen yat. Biz akraba oluruz ikimiz. <laughs> Yat. Anam o ne? Sen mi yedin kedi? Şurası da misirleri arkadaşlar. Anam Allah. Kapı verir de. Aman diyeyim. Nohutlar da yeni çıkıyor anam Allah. Dökülmüş herhalde. Nohutlar da çıkıyor vallahi. Şurası misir. İneklere biçecekler arkadaşlar bunu, yeşilini. Bak bak bak, kedi de geliyor bak. Geldin mi kızım sen? Abu abu hop. Hop hop. Hop. Eşimle beraber kıralım da. Şu arka taraftan.
Hadi ya. Haydi haydi.
He.
Oradan mı alıyorsun? Buradan mı alıyorsun?
Ha. Gel. Gel kızım gel. Abo abo. Gel. Nereye gittin? Kayboldun. Bak da öyle gel, ben sen tut da ben bakayım.
Neyine bakayım? Zaten olan belli olur.
Bak hele şöyle kurusu olur, yaşı olur onun için. Anam
Ya bunların şeyleri, kundakları yaş ya.
şu içinin kurusu oluyor, şeysi oluyor ya.
Kundağı yaş olandan korkma.
Ben tut.
O şunlar mesela yaş, şunlara.
İçi yaş, şişesine bakmayacağım. Buna anam nasıl çıkıyor mu burada?
Şunlara bak bakayım şu kenarda, şuna.
Apo. Şunu atayım. Kendine de geçilmiyor ki.
Bura dikenli bölge.
Kendini de ana. Apo.
Her taraf diken ya. İçeriden buraya geldi.
Kedi de geldi. Vallahi önüme yatıyor, oyna benden diyor. Oynama sırası mı?
Niye alıyorsun?
Hepsini almasın.
Hepsini niye alıyorsun böyle zorla yanında?
Hah. Koy yanına.
Kapalı bunlar.
Şuraya koy. Koy yanına. Ha. Yok mu? Kapalı mı Rümeysa?
Enişteminkini ara.
Şunu çek ben bir. Ha. Şöyle dur. Çek bakayım bizi.
Şuradan çek.
Tamam olsun dur.
Hadi şu çöp kovasının yanına götüreyim diye.
Dur, dur. On kadar alayım ya. Ondan sonra.
Bunlara ulaşmadan mesele ya.
Belki çocuklar telefonu şey ettiyse, şarjını bitirdiyse.
Mesele ki iyi mesele. İyi.
Ulaşma mesele bunlara diyor.
Çocuklar telefonu.
Yeter fazla çıkarma. Yiyeceğin kadar çıkar.
Bütün yiyeceğimiz bu kadar. Aha, şöyle soyayım arkadaşlar. Sen ocağı yaktın mı?
Yok.
Yakaydın.
Bizim Hı?
Bakaç var ya. Bakaç var ya, bakacı bir. Bakaç şu oradaydı.
Buna. Nerede?
Nasıl iyi taze bak hele.
Nerede?
Şu odunluktaydı. Oraya koyduydum ortadan.
Bakmıyorum ya.
O zaman sen verip geleceğim baba.
Şöyle soyayım arkadaşlar. Ondan sonra kaynatalım. Ondan sonra bugün de böyle.
Şuna mı? Şu büyük bir yere.
Yok, onu mu şey diyeceğim?
He. He he.
Doldurayım mı su?
Doldur doldur. Ağzını kapatayım. Şöyle getirdik. Ondan sonra kaynatalım. Buyurun gelin mısır yemeği arkadaşlar. Vallahi içten, kalpten, ciğerden diyorum bak vallahi. Yemek isteyen, şey etmek isteyen arkadaşlar bak taze taze mısır. Sağ olsun, Allah razı olsun. Gamze gelin beni aradı. Mısır aman o da bak hele çiğmiş. Mısır niye götürmüyorsun dedi. Mısır götür dedi. Kaynadın yiyin dedi. Sağ olsun, Allah razı olsun. Gayrım getirdim de.
Çok mu oldu bu?
Bakayım.
Yok, çok da değil.
Yo, aman çok lan.
Hı?
Çok yavrum o. Çok çok.
Şurada şeymiş.
Ha.
Kötüymüş.
Gayrı ben götüreyim onu da.
Kaynasın da öyle götür. Şimdi ne de kaynatacak?
Şey, domatesine yok mu ki onun? Var mı yok mu?
Götürdü ya.
Ne zaman?
Dün mü geldiydi o?
Dün değil. Ondan sonraki gün geldi.
Evet, gün mü geldi? Götürdü gitti, üzüm götürdü.
Salatalıkla beraber.
Efendim canım.
Vay yoldun mu sen?
Sana abla diyeceğim. He?
Sonra şunu yakayım da.
Amanı. Sos çıktı. Ocağımı da göster yaktı. Babam de. Bakalım. Aldı. Soğumuş ortayı.
Hmm.
Allah.
Soğuk gayrı. Bunun kapağını da getireyim.
Kapağını mı?
He.
Getireyim arayayım.
Sezonun son mısırları arkadaşlar bunlar. Bak çoluk çocuk yesin diye bir aldım geldim. Bizim Gamze'nin oradan.
Sağ olsun, Allah razı olsun Gamzeciğim. Çok teşekkür ediyorum. Şu dünyada babam Zeynep'im yesin.
Üzüm varsa birkaç salkım da üzüm keselim ya. Var mı ki?
Rümeysa'ya mı?
Hem kendimize isterse ona.
Benim, ben ters mi örtündüm? Dur hele lan bir. Benim ters mi örtündüm? Ben ona bakıyorum aman diyeyim. Videoyu çekin de kafa açık, göz açık.
Ama bir Esra Erol var diye unuttum bak hani.
Ya lan niye kaçırdın ya? Tüh. Allah hele bir şey eksik ya.
Değil mi? Hele bir şey eksiydi vallahi ama.
Bir şey eksiydi. Bırak böylece bırak.
Gidiyorum.
Böylece bırak sen git. Yerini al bak Esra Erol yerdeyse küser sana.
Bak. Hadi küserse öyle.
İşte küser yok yazılın sen. Yoklama yaparsan yok yazılın sen hemen gidiyor.
Ben telefon açarım, ben derim Esra'cığım ben buradaydım derim. Beni sakın boş yazma bak derim.
İşte yoklamada yok yazılma.
<laughs>
Ha.
Yo yo. Yok yazılmam, korkma. Sen hiç korkma.
Kaçırma yani.
Yo yo kaçırmam kaçırmam, ben onun tekrarına bakarım.
Ha.
Şeyde. YouTube'da bakarım. Kim kaçmış, kim gitmiş, kim gelmiş.
Şuradan bir kap getirin de üzüm keselim. Resule.
Telefon aç da bir sor bakalım. Varsa öyle keser.
Kızım bir bıçağla bir kap getir de üzüm keseyim. Telefon bakmıyor. İkisinin de birininki kapalı, biri de bakmıyor.
Yarın salı mı?
Hı.
Yarın ekmekteyim arkadaşlar. Belki video atamam. Öyle değil mi? Bazılarının güven oluyor, bazılarının olmuyor. İlla ki orada da çıkıyor, bir anda kaçırıveriyorsun. Çekiyor, ondan sonra bir kıza telefon açıyorlar. İyi videoyu kaldır. Onu eşim kızar, ne bileyim neyim kızar. O yüzden arkadaşlar yarın video atamam. Kusuruma bakma. İnşallah çarşamba, perşembede burada ekmek yapacak. Emine komşumun, Tuğba'nın iltisinin benim hayatımda edecek arkadaşlar. Ekmek yapacak. O zaman çekerim. Çarşamba çekeyim, ne yapayım, kusuruma bakma. Değil mi? Bazılarının güven oluyor, bazılarının olmuyor.
Tutsun mu onlar?
O yüzden yarın atamayabilirim.
Tutsun.
Hepinizden buradan özür dilerim arkadaşlar. Kusuruma bakma. Bugün atalım. Yarın inşallah bir güne atarım. Cuma günde kimin ekmeğini dedim lan? Ha, Zübeyde komşunun. İnşallah orada da çekerim. Şimdi şöyle Rümeysa'ya üzüm kesiyor arkadaşlar.
Arılar yiyor arkadaşlar.
He.
Arılar.
Nasıl üzüm de iyi bak hele.
İyi üzüm de arılar işte.
Vallahi kız.
Hep nasibini arıyorlar. Arılar yiyorlar. İlaç da atmadık. Çoğunu yemiş zaten arı. Böyle sağlama yakınlardan alayım da. Bulabilirsen.
Hangi birine kese dikeceğim?
Bunlar yok.
Doldu bağımda.
Sağlama yakanı da yok. Şöyle. İçindeki suyunu içiyorlar. Dışı böyle kalıyor. Yine de çocuklar
Şuradan da alaydım bak. Aha.
yesin.
Bak. Şurada var ya bak. Seneye bir ilaç alalım. Vallahi. Ben de kara üzümü çok seviyorum.
Burada kalmadı.
Kara üzüm olacak.
Şunu bu tarafına.
Aslında şu ay var ya, şu karaca doğru bağlasan olmuyor mu ki?
Hangi bari?
Şunu.
Hangi?
Şu uzunu var ya. O.
Oraya gider mi oraya? Bunun karşısına şey olacak diyorum sana.
Niye?
Şuraya. Şöyle uzatacağım bunu. Altı şey gibi olacak. Köprü gibi. Şuraya uzatacağım bunu.
Şöyle. Şu.
Ha, bu oraya gitmez. Onunki de şuraya gelecek. Şuraya. Burayı kullanamam o zaman.
İşte diyorum mu bu kız da bahçeyi kullanamam.
Onun için
İşte ben de şöyle şunu diyorum şöyle asılalım. Neyse ama o güne bir gelelim bakalım bir de. Her şey nasip kısmet.
varsa biraz da buradan alayım.
Hey, orada da var. Şimdi bunlar şöyle asılsaydı uzasaydı. Abo nasıl çok üzüm verirdi. Ama olmadı. Zaten devam ediyor kendi. Niye Evet.
Evet arkadaşlar, şöyle bir üzüm kestim biraz.
Ceviz nasıl büyük cevizimiz var ama.
Arılar dediğim gibi bazılarını böyle yemişler arkadaşlar. Suyunu içmişler. Şeyi kalmış dışı. Ben de sağlamlarından şöyle biraz kestim. Rümeysa falan çocuklar yesin. Dahil gayrı ilacını mı alırız? Ne yaparız? Ne o? Ceviz mi?
Nasıl büyük vallahi aman.
Cinsi o, cinsi. İçi dolu mu? Tamam, daha ne? Cinsi bu demek ki şimdi.
Büyük ya bu ne küçücük küçücük.
Bu da böyle haşlansın. Bakmıyor muyum ben sana?
Aramadım ki.
Kimi aradın ya?
Damla'yı aradım.
Ha.
Damla'yı aradım. Çıkarsa yine de çıkmadı. O da çıkmıyor, o da çıkmıyor.
Dışarıda ne mi oturuyor?
Herhalde. Ceviz yemeye gelin.
Daha ne işte içi dolu da ya.
Ya pek ufak.
Ya o cinsi diyorum. Cinsi böyleymiş mi?
Bir tarafını aşılatalım. Şu küçük yer var ya.
Ağacın cinsi böyleymiş.
Tamam işte şu küçük yeri de aşılatalım. Ama şurada yeri.
Bakalım aşı vaati gelsin mi?
Çok satmaya giderik.
Sen sonbaharda bunlar da yaprakları sarardı arkadaşlar. Dökülecek. Kaynasın biraz mısır koy. Bunu koy.
Tamam.
Çocuklara götüreyim olur mu?
Hı hı. Kuralım yavrum, kuralım sobamızı kuralım. Ocağın başında oturuyor arkadaşlar. Vallahi sıcacık. Sıcağın gözünü seveyim. Vallahi ne uğrayacak. Şöyle ocağımız yanıyor. Biz de dibini bekliyor. Mesule eşim be. Değil mi eşim? Anam böyle giderse vallahi sobalar kurulur. Çocuk üşür yazdık. Yine bir akşam sabah falladın. Karalıyla. Ne öğreteceğim anam?
Ateşi şuradan çık. Ateşi şuradan.
Anlatın bakalım. Anlatın da dinleyelim eskilerden. Eskilerden ne vardı ne yoktu.
Eskilerden kim vardı? Ağanın aban deden vardı. Başka kim vardı? Ne?
Ağam da öleli 10 sene oldu.
Eski kalmadı.
Eskiyi bitirdik. Ya rahmetlim, rahmetlim. Rahmetlim, rahmetlim. Sizlere şöyle bir göstereyim. Çöp.
Ne diyor? Kuk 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 diyor.
Cevizin yaprakları kurumuş.
Cevizin mi? Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video hazırladım. İnşallah yarınki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Herkese hayırlı akşamlar tekrardan.